Ankara Keçiören Ovacık'ta Northland Ankara projesindeyiz. Integra Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Sela- Sayın Selahattin Uslu ile birlikteyiz. Ee, Selahattin Bey, hayırlı olsun öncelikle, şantiyeyi önemli bir aşamaya getirdiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Şu anda e, hep beraber A bir Kule'nin zirvesindeyiz.
Evet, otuz, otuz üçüncü katta çok güzel bir Ankara manzarası eşliğinde e, röportajımızı yapıyoruz. E, Northland Ankara projesi şu an e, şantiye aşamasında, inşaat aşamasında hangi konumdadır? Bizi bilgilendirebilir misiniz?
Şu anda A bir Kule'yi tamamlama aşamasına getirdik. E, dış cephe, ince işçilik. E, Allah nasip ederse e, çok az bir işimiz kaldı A bir Kule'de. Yatay bloklarda da kaba inşaat ve ince inşaat aynı anda devam ediyor. E, aynı zamanda peysaja da başladık. E, hızla işte misafirlerimizi e, iskan edilir vaziyete getirmeye çalışıyoruz.
Ankara'da çok güzel bir yaşam alanı, çok güzel bir proje, çok kısa zaman içerisinde e, oturuma açılacak e, vaziyete hızla geliyor, değil mi?
Evet, Allah nasip ederse önümüzdeki yılın ortalarında Northland Ankara'da yaşam başlayacak.
E, Northland Ankara projesinin konumu hakkında bizi bilgilendirir misiniz?
Northland Ankara, Ankara'nın kuzeyinde, e, adını da zaten oradan alıyor. E, otobanın çevre yolunun tam kenarında, e, Forum Alışveriş Merkezi'nin yanında. Bizim e, batı aksımızda genellikle iş merkezleri Ostim, İvedik. E, doğu aksımızda da yine iş merkezleri, siteler bulunmakta. E, havalanına çok yakın bir konumdayız. on üç kilometre sadece. E, bize göre e, sloganımızda da olduğu gibi alışılmışın dışında şehrin içinde bir proje.
E, gerçekten Northland Ankara e, konum itibariyle de çok közde bir bölgede yükselen e, çok değerli, önemli bir proje. Northland Ankara'nın sosyal donanımlarından, proje olarak Ankaralılara sunduğu avantajlardan bahsedebilir misiniz?
Biz burada daha önce de bahsettiğimiz gibi sadece konut değil, aynı zamanda misafirlerimize, sakinlerimize yaşam alanı sunmayı hedefledik. E, bu hedeflerimizin içerisinde e, ilk başta e, ciddi bir büyük bir biyolojik göletimiz var. E, kırk üç dönüm bir arsa üzerine konuştu zaten Northland Ankara. otuz beş dönüm gibi ciddi bir peyzaj alanımız var. E, biz şehrin içerisinde sakinlerimiz yaşarken aynı zamanda doğayı da e, içlerinde hissetsin istedik. Şu anda Northland Ankara'da bunların haricinde e, yüzme havuzundan tutun e, çocuk oyun alanlarına, kapalı çocuk oyun alanı, kreş, fitness, e, yüzme havuzu gibi bir sürü sosyal aktiviteyi içinde barındırıyor. Sos, e, Northland Ankara sakinleri e, adeta e, tatilde yaşıyormuş gibi Northland Ankara'dan çıkmak istemeyecekler. Öyle bir yaşam alanı sunmayı hedefledik. İnşallah da adım adım ilerliyoruz.
Northland Ankara'nın mimarisine baktığımızda hem yatay mimarinin hem de dikey mimarinin en güzel örneklerini görüyoruz. Daire tiplerimiz ne şekildedir? Hangi tip daireler Northland Ankara'da ev sahipleriyle buluşacak?
Northland Ankara'da e, hem yatay dediğiniz gibi hem dikey mimari var. Dikey mimaride biz standart e, daire modeli olan dört artı bir dairelerimizi e, oluşturduk. Yatay mimaride de e, karma bir proje. Göl evlerinden tutun da e, üç artı bir, dört artı bir, beş artı bir seçenekleri mevcut. E, şu anda e, özellikle yatay mimariye e, sakinlerimizin daha çok teveccühü var.
E, yatay mimari peyzaj alanlarına oldukça yakın olması itibariyle sunduğu manzarası itibariyle tercih ediliyor anladığım kadarıyla. Dikey mimarideki kulelerimiz de şehre uzaktan, yüksekten, zirveden bakmak isteyen e, kişilere hitap ediyor. Dolayısıyla aslında Northland Ankara'da her beğeni ve zevke uygun daire seçenekleri bulabiliyoruz, değil mi?
Haklısınız. E, yüksekte olmayı ve şehri yüksekten seyretmeyi tercih eden e, sakinlerimiz genellikle kulelerden tercih ediyor. E, peyzaja ve e, doğaya daha yakın e, olmayı isteyen sakinlerimiz de yatay mimari tercih ediyor.
Northland'ın daire özellikleri nelerdir? Akıllı daire sistemiyle yapıldığını biliyoruz. E, Northland'de yaşayacak olan sakinler daire içlerinde de nasıl özellikli bir e, yapıda yaşamlarını sürdürebilecekler?
E, Northland'de mimari genelde geniş ve ferah bir mimari üzerine tasarlandı bütün daireler. E, ilk başta onu belirtmekte fayda var. Daha sonra dairenin içerisinde e, genelde modern sade bir e, mimari tercih edildi. Daire içlerinde aynı zamanda konforu artırıcı yerden ısıtma sistemi mevcut. E, yerden ısıtma sistemi akıllı ev sistemiyle, otomasyonla birbirine entegre edildi. E, dairelerde tam akıllı ev sistemi dediğimiz sistem mevcut. Yani e, sakinlerimiz dairede olmadıkları zaman dahi dairelerine ulaşabilecekler. Dairelerini e, cep telefonuyla yönetebilecekler.
Böyle güzel bir projede konut sahibi olmak çok zor mu? Ödeme imkanlarımız ve fiyatlarımız ne şekildedir? Çünkü herkesin yaşamak isteyeceği çok özel bir yaşam alanı inşa ediliyor. Bu yaşam alanına e, ulaşabilmek için maddi ve ödeme koşulları hakkında da bizi bilgilendirir misiniz?
E, emsalleriyle mukayese ettiğimizde Northland Ankara'da fiyatlar e, hakikaten çok cazip bir konumda. E, çünkü biz hem dediğim gibi modern teknolojiyi kullanırken bu taraf bir taraftan da e, rekabetçi bir fiyat politikası güttük bugüne kadar. E, etrafımızdaki e, diğer rakiplerimiz veya projelerle mukayese edildiğinde Northland Ankara'nın fiyatları bir hayli cazip. E, bu caziplik hala devam ediyor. Bir müddet daha bu fiyat politikasıyla devam etmeyi düşünüyoruz. Ama önümüzdeki süreçte e, fiyatlarda tabii ki doğal olarak biz de bir e, artış göreceğiz, artışa gideceğiz.
E, ödeme kolaylığı da hem banka kredisi kullandırabiliyoruz e, müşterilerimize. Aynı zamanda da kendi bünyemizde otuz aya kadar taksit, taksitlendirme yapabiliyoruz. Veya sağ, e, serbest ödeme dediğimiz bir yöntemimiz var. O yöntemle de e, yeter ki daire sahibi olmak istesin, Northland'den daire sahibi yapıyoruz.
Yani kişiye özel ödeme planı gerçekleştirebiliyorsunuz. Herkes kendi ödeme gücüne göre, kendi birikimin peşinatına ve ara taksitleri belirleyerek kendi bütçesine uyan bir ödeme planıyla da size gelebiliyor, değil mi?
Doğru. Ee, örnek veriyorum. Bir örnek verecek olursak üçte bir peşinat verip geri kalanını serbest bir ödemeyle ödüyor. Kredi aşamasına geldiğinde de kredisini çekebiliyor. Bu sadece ödeme planlarından bir örnek.
Çok güzel. Ankara'ya böyle güzel bir projeyi bu kadar uygun koşullarda alabilme avantajı sağladığınız için bize teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz.